Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün O S M iki bin yirmi ikide güzel bir taktik buldum. üç dört üç B sisteminin taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayalım. Olan için, like atan için, yorum atan için teşekkür ediyoruz. Ve e, O S M videomuzun üç dört üç B sistemine geçiyoruz. Şimdi kalede, kalemizde Arrizabalaga, stoperlerimiz olacak üç tane. Alderweireld, Mendy, Hernandez. Bir tane defansif orta sahanız olması lazım. Bende yok olmadığı için Durmaz'ı koydum. iki tane O S orta saha oyuncusu. Frankus Bistrovic, önde ofansif orta saha oyuncusu Victor Guzman, solda Tadic, sağda Salibor, santrafor Roberto Firmino. Taktiğe gelirsek arkadaşlar, paslı oyun oynayacağız. Pası tercih, tercih edeceğiz. Ee, hücum olarak sadece hücum. Pozisyon olarak pozisyonu koruyun. Defans olarak geride kalın. Alan markajı yapın. Offside'ı evet yapın. Mücadeleyi size kalmış arkadaşlar. Hakeme göre elli belirleyebilirsiniz. Ee, baskı elli yedi olsun. Ofansif yetmiş sekiz. Topa hakim olmanız elli üç olsun. Buradan ben size örnek göstereyim. Dostluk maçı yaptıydım. Buradan size örneğini de göstereceğim. İnanmanız için. dört birlik bir galibiyet aldık. Ee, güzel bir rakibe karşı. on yedinci dakikada Firmino. kırk sekizde beraberliği yakaladı. elli beşte Firmino attı. yetmiş yedide Tadic. seksen yedide Durmaz attı ve maçı kazandık. Buradan da göstereyim size. üç dört üç ve yüzde altmış üçe yüzde otuz yedi bir topa sahip olma. Ee, isabet oranı yüzde otuz. Çok iyi bir isabet oranı yakalamışız. Arkadaşlar bu şekilde taktiğimiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.